Karabıyık
Hadi.
Çengelci. Sonra sizin Dünya Gazetesi röportajını okuduk, biraz anladık orada.
Değil mi? He.
He.
Anladınız mı? Şimdi o e, kısa söyleyeyim. Ases Bıyık benim adım. Soyadım.
Evet, soyadın Bıyık.
Adı Bıyık.
He.
Karabıyık burada takma isim yaptılar bana. Aşağı Karabıyık, yukarı Karabıyık.
He.
Bir de burada esnafın biri baktım bana e, bir külte Karabıyık şey yapmış. O zaman telefon falan yoktu öyle. Kendi esnaf telefonu. Beni Mevlüt tanımıyor. Çok arayan oluyor. Ama seni çok arayan oluyor. Telefonun falan da öyle bir. O zaman kimse de yok telefon.
Hmm.
Daha kırk sekiz yıl evvel, anlıyor musun?
Evet.
Kendi telefonunu koyun bak. Karabıyık yazmış getirdi kartları. Dedim ya benim bıyık dedim soyadım. Biraz şöyle biraz azametli olsun dedi ya. <laughs> Oradan Karabıyık gitti. Ondan sonra Çengelci ismine gelince belki okudunuz orada, ben özet anlatayım.
Evet. Evet.
Ben kiracı girdim bir eve. Yaşlı bir nineydi. Beni çok sevdi o.
Evet.
Biz de orada sevdik. doksan yaşlarındaydı. Dedi ki evladım ben dedi seni manevi evlat alayım. Benim bu dünyalığım dedi vefatımdan sonra size kalsın dedi.
He.
Benim mirasım falan yok dedi.
Allah Allah.
İki evladım oldu, öldü, beyim öldü, evlenmedim, bu hale geldik dedi. Bu evli almıştım, size kısmet oldu. Din adamısınız dedi. Dua okursunuz bize. Ee, bu şekilde oldu. Allah Allah. Ya mahkemeye verdi. Beni evlat olarak aldı.
Hmm. Kaç yaşındasınız o zaman siz?
Maddelerden tutun nasıl? O zaman ben yirmi üç yaşındayım yani.
Oo.
Askerde geldim işte neyse. Bu sefer vefat edince bize, ben onu hacca falan gönderdim. Çok üzüldük vefatına. Çünkü çok işimize yarıyordu.
Hmm.
Anlıyor musun? Yani muhterem bir anne elinden Kur'an düşmez. Allah rızası için gözünün yaşı silkinmez öyle bir şeydi.
Hmm.
Neyse Allah emridir bu. Ayrı ölüm ona gelir, bana gelir. Ayrı bir konu. Vefat etti. Vefat ettikten sonra kanunen onun Çengelci ismini verdiler bana. Resmi olarak.
Hmm.
Şimdi resmiyette Çengelci'dir benim soyadım.
Hmm.
Ama o kadar hepsini beraber kullanıyor.
Evet.
Onun için herkes soruyor.
He. <laughs> Anladım.
Mesele bundan oldu. Anlaşıldı.
Evet.
Ha, nur içinde yatar. Yani şimdiki oturmuş olduğum evim benim de bir kızım bir oğlum var. Oğlum inşaat mühendisi.
Maşallah.
Kızım da ilahiyat okudu Konya'da. O da din kültürü öğretmeni. Çok mutlu, bahtiyar bir ortamımız var bizim elhamdülillah.
Oo, ne güzel.
Neden geliyor bu? Bu mübarek camiden geldi. Şimdi gelelim camiye.
Cami, evet.
Sesi alıyor değil mi? Hı. Şimdi efendiler bir de böyle mühendis olduğunuz için ayrıca itina ile koca Mimar Sinan'ın orijinal sözlerini söyleyeyim size.
Evet.
Gittiğiniz yerlere dağıtırsınız, anlatırsınız.
İnşallah.
Kimse bilmiyor bunu.
Evet.
Neden? Koca Mimar Sinan mübarek bu camiyi yapmış, nasıl yaptığına dair eserinde yazmış bırakmış. Tezkiretül Bünyan, Tezkiretül Ebniye diye iki tane eseri vardır. Bu kitap onun yavrusudur yani.
Hmm. Hmm. Oralarda.
Orijinal Sinan'ın sözleri. Ha. Şimdi bu eserde Selimiye'yi şöyle anlatıyor.
Kendi sözü. İlmi riyaziyet, ilmi hendesede ve dahi ilmi vasilede nice sanatlar icra ederek feridi asıl seriser mimaranı hassa oldum. İstanbul'daki Şahzade Camii'nde çıraklığımı icra eyledim. Süleymaniye Camii'nde kalfalığımı ikmal eyledim. Ve dahi Edirne Sultan Selim Camii'nde de ustalığımı itmam eyledim. Yedi tulamı anda ayan ve beyan ettim. Sultan Selim Camii bu hakir ve aciz kul koca Sinan'ın ve dahi azametli haşmetli ekibinin başarı, beceru, maharet, meziyet, tecrübelerinin doruk noktası.
Hı
Burayla ilgili orijinal sözü. otuz sayfa anlatılıyor bu.
hı.
Bu sözler açıklandığı zaman değil mi?
Hı. Evet.
Bunun özet olarak Türkçesi mimar mühendislik ilminde, ilmi riyaziyet, matematik ilmi, ilmi hendese, geometri ilmi, ilmi vasile, fen ilimleri. Bu ilimlerle yaptım bu cami diyor.
Hı hı.
Temeldeki taştan başladım minare ucuna kadar görmüş olduğunuz bütün taşlar matematiksel hesapla örüldü.
Hı hı.
Hangi taşı hangi taşın altına üstüne konulması gerekiyordu? Hacmi nedir, ağırlığı nedir, dayanma gücü nedir, sağlamlığı nedir? Onlar dahi hesaplandı. Taşların arasına Horasan harcı kullanıldığından dolayı, yani örülürken taşlar, bu eser biiznillah Allah'ın izniyle dünyayla beraber yaşayacaktır diyor.
Hı hı.
Kendi sözü.
Hı.
Horasan harcı maddeleri şöyle. Taş tozu, tuğla tozu, ince kum, keçi kılı, saman kıtırı, pirinç kabuğu, yumurta kı, kireç, deve kuşu yumurtası.
Vay be.
Evet, bunları karıştırıp harç yapıyorlar. İki buçuk ayda yapılıyor bu. Ekşi diyorlar bunu. Kuyulara koyuyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Hmm.
Kurutuyor, ıslanıyor, bir daha yapıyor. Ondan sonra taşları bu harç ile örüyorlar. Bu harç ile örülen taşlar taşı taşa bağlayıp zaman geçtikçe o da taşlaşıyor.
Hmm.
Yani Selimiye'nin yapısı bu. Temeli yirmi beş metre, yirmi beş metreden başlıyor, minare ucuna kadar büyüklüğü, küçüklüğü beş buçuk milyon taş gidiyor hocam.
Hmm.
Selimiye bu. Oldu mu?
Evet.
Orijinali. Tanıdığımı bu. Bunun haricinde bir şey aramayacağım. Şimdi bir de internet falan çıktı ya, önüne gelen bir yazı gönderiyor. Hiç ne aslı var ne aslı var. Uyduruk kıydırık.
Evet.
Ha, ondan sonra kardeşlerim, üç büyük özellik koyuyor bu camiye. Bir kubbeye bakıyoruz. Kubbe birinci özelliği.
Evet. Evet.
Ayasofya'ya nispet yapıyor. Ayasofya Bizans'ın eseri ya.
Evet.
Hristiyan mimarlar hep orada övünürler. Müslümanlar, Türkler Ayasofya kubbesi kadar geniş kubbe yapamadılar da yapamaz da derlermiş hep. Bu sözü Mimar Sinan bundan on dört yıl evvel yaptığı İstanbul'daki Süleymaniye Camii'ni yaparken duyuyor bu sözü.
Hmm. Hmm.
Bunu kafaya koyuyor. Bu kubbeyi yapınca Ayasofya'dan bir metre geniş, yarım metrede yüksek yapıyor. Al sana kubbe kefer ediyor.
Hmm.
Kendi sözü.
<laughs>
Ha, orijinal sözü de şöyle kubbeyle ilgili.
Evet.
Bunu herkese söylemez ama size söyleyeceğim. Durumun icabını ya öğretmene ya öğrencilere ya ilim bilim, yani halden anlayanlara anlatıyor.
Evet.
Bu kubbeyle ilgili orijinal sözü şöyle.
Taife-i Nasara'nın mimar geçinenleri Müslümanlara galebemiz vardır deyi bühtan ettikleri bu Hakır Sinan'ın kalbinde bir acı ukde olup kalmış idi.
Evet.
Vaktaki biz Selimiye kubbesini bina eylerken bi iznillahi teala Ayasofya kubbesinden iki zira kattin geniş, bir zira kattin de yüksek bina eylemekle o taife-i Nasara'nın yani ya kefere-i fecerenin mimar geçinenlerine galebe çaldık.
Allahu Ekber.
Orijinal sözüm bu. Anladınız değil mi?
Anladık.
Yalnız zira şurası bak, şu parmak ucundan dirsek.
Zira. He.
Böyle iki zira.
İki zira.
Yani bu kadar geniş, bu kadar yüksek yaptım diyor. Kubbesi bu. İkinci önemli özelliği efendilere ortasının direksiz olması, görüyorsunuz. Başka cami, evet.
Hmm.
Mesela İstanbul'da Sultanahmet, Süleymaniye, Bursa Ulu camileri buradan büyük.
Evet.
Ama onların hepsinin direkleri ortadadır. Dört direk üzerindedir.
Evet.
Bu sekiz kubbeyi gözükecek.
Hmm.
Üçüncü özelliği de önemli minareleridir. Bu camide dört minare var. O verdiğim C D'nin içinde çok güzel gösterecek onu anlatarak.
İnşallah. Evet.
Üç günün nasıl indiğini çıktığını orada göreceksiniz.
Evet.
Dört minareden kıbledekiler tek merdivenli, geridekiler üçer merdivenli, üç müezzin birbiri üzerinden döne dolaşa çıkıyorlar. En üstündeki şerefede bir yere çıkıyorlar.
Birbirlerine gelmiyorlar.
Arada birbirine geçiş yok.
Hmm.
Bu minareler İstanbul tarafından gelirken dört minare iki tane gözükür. Kapıkule tarafından gelirken yani batıdan bu sefer dört minare üç tane gözükür.
Hmm.
Simetri bir onun ardına gizleniyor.
Evet. Oradan iki tane gözüküyordu.
Saray içi Meriç Köprüsü tarafından gelirken hele bilhassa Meriç Köprüsü'nün üzerinden Diblo zarafetinde dört minarenin dördü de güzel gözükür. Bir de şu aşağıki eski cami önünden gözükür.
Hmm. Hmm.
Demek ki üç özelliği efendiler bu caminin. Kubbe çapı, mekan genişliği, direksiz olması, minare yolları.
Hmm.
Bir de böyle baktığımız zaman ne kadar motif, gül, çiçek, desen, yazı, nakış, çiniler görüyorsunuz.
Hı hı.
Hepsi dört yüz elli yıl evvel nasıl yapılmışsa aynısı.
Öyle mi?
Yapılış tarihi bin beş yüz altmış dokuz bin beş yüz yetmiş beş, dört yüz elli yıllık.
Hmm.
on dört bin işçi, dört yüz kalfa, seksen taş ustası altı senede bitirmişler. üç yüz altmış kese gümüş akça, dört yüz elli kese altına mal olur. Bu kitabenin en sonunda yazıyor, diyor ki bu kapılardan içeri geçenlere Allah iki cihan saadeti versin.
Evet.
Koca Sinan'ın duası efendi.
Evet.
Değil mi? Aa, şimdi bir de bu caminin çok önemli buraya kadar anlattıkları mimari özellikleri. Bu anlatmakla bitmez.
Evet.
Ben özetliyorum yani.
Hı hı.
Yoksa yatsıyı yaparız ha. Ha. Bir de manevi özellikleri var bu caminin, çok önemli efendiler. otuz iki farz var bu camide. Şöyle ki İslam'ın şartı beş, bu cami beş katlı. Bakın pencerelerden beş kademeli bak kubbeye kadar.
Hı hı.
İslam'ın şartını temsil eder. İmanın altı şartını dört minarede iki Üçer seneden on iki senede namazın on iki şartlarını anlatıyor. Dört minare, dört büyük halife abdestin dört farklı. Bu cami külliyesinde içli dışlı büyüklü küçüklü otuz iki tane kapı vardır yirmi beş dönüm üzerinde külliyeleriyle beraber.
Hı hı. Hı hı.
dokuz yüz doksan dokuz tane de pencere vardır. Esma-ül Hüsna'lar Allah'ın zat sıfatlarıyla ilgilidir. Dört tane vaaz kürsüsü var şöyle bak.
Hı hı.
Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafii mezheplerinin bu mermer kürsüleri.
Hı hı.
Neden böyle yapmış Hoca Sinan? Sebebi şudur. Bu cami yaptıran ikinci Sarı Selim Padişah, Kanuni Sultan Süleyman'ın oğludur malum.
Bizim Kütahya'dan şey zaten.
Ha, evet. Bunun döneminde, bunun döneminde diyor ki şu Kıbrıs'ı düşmandan alırsam Allah rızası için bir cami yapacağım diye bir adak yapıyor.
Şehzadeliği Kütahya değil mi?
Nezri deniyor buna, şimdi adak deniyor. İkinci Selim.
Hı hı.
Kıbrıs'ın fethinden sonra Allah muradımızı verdi, bu camiyi yapalım diyor. Nereye? İstanbul'da. Neden? Başkent İstanbul idi o tarihte. İstanbul'un neresine yapalım, yaptıralım diye yer ararken bir gece rüya görüyor.
Hı hı.
Rüyasına gidiyor mübarek Peygamberimiz. İşaret parmağıyla o cami şu beldeye yapasınız diye bu Edirne'yi gösteriyor. Bu sebepten dolayı buraya yapılıyor bu cami.
Hı
Onun için de Hoca Sinan diyor ki Efendimizin burayı işaret ettiğinde bir sebebi hikmet vardır, bir hayri bereket de vardır diyor. Bu otuz iki farz-ı manevi olarak koyuyor buraya.
hı.
Evet, Selimiye Camii'ni yazan eserleri, Tezkiyetül Bünyan, Tezkiye, Ebniye, Selimiye Risalesi, Risaleti Tuhfetül Mimarin, Atsız Eser Padişahname.
Hı hı.
Ha, bu eserlerin iki tanesi burada.
Hı hı.
İki tanesi Süleymaniye Kütüphanesi'nde, bir tanesi Topkapı Sarayı Kütüphanesi'nde, iki tanesi Fatih Millet Kütüphanesi'nde.
Hı hı.
Selimiye Risalesi. Burayı el yazması biraz böyle.
Evet.
Bu şekilde size özetlemiş oldum efendiler.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
İnşallah yararlı olur.
Çok yararlı Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Selimiye'nin orijinali bu hocam.
Allah razı olsun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Burada <laughs> biraz da meraklıyım ben. Burada görevli olduğum için gelene gidene bunun doğrusunu anlatalım diye bize akıl verdiler. Allah razı olsun.
Hı hı.
Buraya hep böyle akıllı başlı güzel adamlar geliyor gelirler burada.
Eyvallah.
Kimin ne olduğunu anlamazsın. Değil mi? O, şimdi hatıralarımı yazıyorum inşallah. Şimdi diziliyor bilgisayarda.
Hı.